İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizler karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzel başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.